Ayın bir yüzü gibi karanlıktı öte yanım. Etten, kemikten enkazın altındayım. Güneşi söndüren bu his, bu düşünceler akıyor zihnimden göğe uzanarak. Biliyorum küsecek yıldızlar bana. Ayrı kalmışlığım, bu serseriliğim, bire bin katarcasına pervasızlığım, hayırsızlığım yani kendimi paralamışlığım. Olmaz diyor Jüpiter. Bak uydularıma. Kopuyorlar mı benden? Bak iyice. Doğru diyorsun Jüpiter amca da sen de bana bak. Aydınlığa küskün bana. Karanlık yanım var ya ayın bir yüzü gibi, kara deliklere yüz vermiş çekiyor beni. Karanlık neyse de içimi kemiren şu meret, hani yıldızları tüketir ya içten içe, hani olur ya böyle hızlı apansız, binaların yıkılışını seyrederim. Bildiğim, gördüğüm ve heves ettiğim. Bulutların kararıp düşmesi ve terk-i diyar etmesi gök kubbeyi. Ayın kırılışını izlerim perdeden. Pul pul dökülür denizin üstüne. Yıldızların uzaklarda bir yerlerde ölüşünü görürüm ta derinden. Diz çöküp bir çocuk gibi ağlarım. Gömülen hislerim fidelerinden çıkar. Kardelen misali ite kaka karı toprağı. Ağlayan içimdeki çocuk da oysa ki. Oyun bitmişti. Hem de sonsuza dek. Üzerine kapanan kapıdan kilit şıkırtısı. Diri diri mahpusluk onunki. Fideler kaldı ondan, sertlikle bileylenen fideler. Ayın karanlık yüzü gibi görünmeyen, sahte gülmelere aşık atan, bir kendini bilmez oldu ya öte yanım. Küsmesin mi şimdi yıldızlar, gezegenler, göğün yedi katmanı bana? Gömmesinler mi beni en derin alınlarına?
Durun yahu durun ben. Ben ölmek istemiyorum. Durun, gömmeyin. Anılarımı da beni de gömmeyin hiçbir yere. Kaldırın ayağa, oturtun şöyle. Ben de insanım. Seviyorum yıldızları. Seviyorum doğayı, denizi, göğü. Bakmayın yersiz delirmelerime. Ben de toprak gibi, hava gibi, su gibi parçasıyım sizin her birinizin. Ben de öyle kendi halimde yüzen, uzayda görünmeyen fakat yer kaplayan, mavi karanlıkta ufacık bir gezegenim. Ufacık bir gezegenim. Ufacık bir gezegenim.